Enerji çeşididir. Bugün yeni işlere girip para kazanmayı hedefleyen bir insan bu noktada şehveti olmadan başarabilir mi sizce? Başaramaz. Bir insanın bu noktada hayalleri olsa ama şehvetini hep menfi noktalarda tüketse bunu başaracak enerji bulabilir mi? Bulamayacağından dolayı şehvet enerjisini yanlış kullanan insanlar mutlaka depresyona girer. Bakın depresyonların sebebi. Enerjiler ne ister? Vana ister. Enerji kaynağının vanası bozulsa, mesela doğalgaz enerji kaynağının vanası bozulsa evdekiler ne olur? Zehirlenir ve ölür. Demek ki doğalgazı yemeği pişirecek kadar açmak lazım. Çok enteresan. Etraftaki aldatma oranlarına bakınız. Artık bence orana bakmanıza gerek yok. Yani bugün komedi programlarında bile aldatmalar malzeme olarak kullanılıyor. Yani bu çok rahat ve genel bir hale geldi. Ya geçen o beni aldatmıştı da ben de onu aldatmıştım. Birkaç saniye sonra gülüşmeler. Yani bu artık çok sıradan bir hale geldi toplumda. Bunlar nelerdir biliyor musunuz? Şehveti kontrol